Arkadaşlar merhaba. Bugün size makyaj yapacağım. Şimdi önce bunu sürüyoruz. Bunu size kırınca siliniyor. Kapatalım. Ben bunu buradan aldım. Burası benim evim değil ama. Ben tatile geldim. Babam yok. Çocuğum. O işte çalışıyor. Gelemedi. Bir sıcakta geldi. Det, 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 kara kara, çata, çata, harika, ha, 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 ya, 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 ya. Arkadaşlar bunu senin için, sizin için yapıyorum. Bu videoları. Onun için abone olmak olursanız çok sevinirim. Değil mi? Ana, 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 ana. Bugün makyaj yaptım ben. Sizinle birlikte makyaj yapıyorum. Arkadaşlar ben makyaj yapmayı çok seviyorum. Siz makyaj yapıyor musunuz? Ama çok az yapın makyaj. Yoksa sivilceler içine şimdi de sivilcelerim çıktım. Böyle. Ama makyaj yapıyorum. Şu makyaj yapmayı çok seviyorum. Arkadaşlar. Yedim bıdır bıdır oldu. Sabah kalktıktan sonra da yüzünüzü yıkayın. Makyajını yapın. Sonra da sonra da yemeğinizi yiyin. Sizlere çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle etek giydim. Şöyle yıkamak isterim. Bir tane böyle bir etek giydim. Şimdi böyle üst giydim. Şöyle böyle ben yapıyorum. Tamam. Çok güzel şu an. Hmm. Şimdi Makyajımız bu kadar. Abone olun. Abone olmayı, ziline basmayı unutmayın. Şu düğmeden basarsanız çok seviniyorum. Yoksa ben bu videoları sizin için çekiyorum. Onun için siz bana abone olmalısınız. Abone olmazsanız video çekmem. Hoşçakalın.